Aman aman Mehmet.
Kütahya'da Büyük Zafer'in yüzüncü yıl dönümü etkinlikleri otuz Ağustos Zafer Konserleri kapsamında Türk Halk Müziği sanatçısı Zara konser verdi.
Bana cefa ediyorlar.
Kütahya Belediyesi bahçesinde düzenlenen programda hayranlarıyla buluşan Zara, sevilen şarkılarını seslendirdi. Neşet Ertaş, Müslüm Gürses, Bergen gibi sanatçıların şarkılarını da seslendiren Zara'ya konser için alanı dolduran müzikseverler eşlik etti. Büyük Zafer'in yüzüncü yılında Kütahya'da olmaktan duyduğu memnuniyeti ifade eden Zara, Kütahya'nın fahri hemşerisi olarak zafer coşkusunu Kütahyalılarla yaşadığı için mutlu olduğunu söyledi.
Belki aranızda bilenler var, belki bilenler yok ama şunu paylaşmadan geçemeyeceğim. Bundan yıllar yıllar önce Kütahya'mızın bağrında yetişmiş, benim canım, kanım, beni yetiştiren, belki bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya bir yerden değdiyse ismim ve sevdirdiyse Yüce Rabbim size, onun sayesinde Mehmet Dumlu Efendimiz için kocaman kocaman alkışlar rica edeyim. Ruhu şad olsun. Eminim ki eli üstümüzde hala ve onun sayesinde, onun girişimleriyle Kütahya'nın fahri hemşerisi ilan edilmiştim. Sizinle hemşehri olmak benim için bir şereftir, bir onurdur. Bu gece yüzüncü yılı burada yaşamak benim için hiç tesadüf değil. O yüzden bu güzel topraklar benim canım, memleketim, benim kendi evim, öyle hissediyorum. İstiyorum ki bu Kütahya'nın gençleri, kendini genç hisseden, bu ülke için kim bir ağaç dikiyorsa, bir harf öğretiyorsa, bir kiremiti yerine koyuyorsa, benim için yaşı kaç olursa olsun gençtir. Genç olan, genç hisseden herkesin bu gece eğlenmek hakkı. Kütahya hazır mıyız? Zafer coşkusuna hazır mıyız?
Sanatçı Zara ve orkestranın performansı müzikseverler tarafından uzun süre alkışlandı. Vali Ali Çelik konser sonunda Zara'ya çiçek takdim ederek Kütahya'ya güzel bir gece yaşattığı için teşekkür etti. Program havai fişek ve lazer gösterisiyle sona erdi.
Aman desinler desinler, şeker yesinler.